Melodi merhaba.
Merhaba.
Geniş bir takipçi kitlen olması özgürlüğünü kısıtladı mı?
Tam kısıtladı demeyelim ama daha dikkatli davrandığımı birçok konuda söylemem gerekiyor tabii ki.
Mesela
Yanlış örnek olmamak adına, yanlış bilgi paylaşmamak adına, kötüye değil iyiye yönlendirmek adına tabii ki.
yani aslında geniş bir takipçi...
Ben kendimi kısıtladım, onlar beni kısıtlamadılar.
Yani sorumlulukların yüzünden aslında kendini kısıtladın diyebilir miyiz?
Bir nevi evet. Daha dikkatli davranıyorum diyelim.
Otokontrol yani. Makyaj yaparken özgür hisseder misin kendini?
Evet tabii ki. Makyaj yaparken özgür hissetmemin sebebi istediğin renklerle, istediğin şekilde kendini istediğin şekilde sokabiliyorsun. Güzel olan kısmı o zaten. Bir gün bronz olmak isteyebilirsin, bir gün kırmızı ruj sürmek isteyebilirsin. Bütün bu özgürlüğü makyaj sana tanıyor.
Instagram hesabında istediğin fotoğrafı paylaşmakta özgür müsün?
Yani biraz o konuda mükemmeliyetçi olduğum için yine kendi kendimi <laughs> kısıtlıyorum. İşte arka planın güzel olmasına dikkat ediyorum. Ondan sonra kendimin nasıl gözüküyor, bir sürü şeye dikkat ediyorum aslında. Çok fazla kıstas var orada.
Bugüne kadar en özgür hissettiğinden hangisiydi?
Yurt dışında seyahat ederken kendim galiba tek başıma, ne bileyim dünyanın bir ucuna tek başına, başının çaresine bakabildiğinde ve mutlu olduğunda.
Ya da mesela atıyorum şey mi? Bungee jumping yapmak. Örnek veriyorum.
Ben yüksekle benim aram <laughs> pek yok.
Rafting yapmak.
Yani adrenalinli şeylerde çok yokum. Ama onun dışında evet, seyahat etmek bana özgür hissettiriyor.
Peki makyajda özgürlük senin için tam olarak ne demek?
Aslında ilk dediğim gibi sanırım. İstediğin karaktere bürünebiliyorsun gün içinde. Sizin öyle bir çok özgürlüğünüz olmaması ama siz de işte sakal, saç, başka türlü şeylerle farklı şekillere girebiliyorsunuz. Bizim de sakal özgürlüğümüz yok.
Makyajında kullanmak istediğin, istemediğin halde kullandığın bir malzeme oldu mu hiç?
İstemediğim halde kullandığım yok.
Evet.
O konuda çok seçiciyim bu arada. Evet. Sevdiğim şeylere takıntılıyımdır. Atıyorum o gün en sevdiğim maskara yanımda yoksa karaları bağlarım, nasıl unuttum bunu diye. Maalesef böyle şeylerim var. O yüzden yok, istediğim şeyi kullanırım kesinlikle.
Peki başkasına makyaj yaptırırken de özgür hisseder misin yoksa hususi olarak kendin yaparken mi daha özgürsün?
Karşımda yapan kişiyi tanıyorsam, daha önce bana makyaj yaptıysa ya da çok iyi makyaj yaptığını biliyorsam aynaya bile bakmadan özgür hissediyorum. Pelin yaparken öyle hissediyorum mesela. Hiç bakmıyorum ve okey. Biliyorum yani onun nasıl bir şey çıkaracağını. O yüzden evet, kişiye bağlı.
Yüzünün seni kısıtlamayan alanı hangisi? Hangi kısmında özgürlüğünü daha çok konuşturuyorsun?
Yani benim yüzüm gördüğün şu <laughs> boyutlarda. İki yanağım, bir dudağım, iki gözüm var. Göz yapılarına göre farklı makyaj çeşitleri oluyor. Bana her şey, bana eyeliner olmuyor mesela. O yüzden hiç eyeliner hayatımda herhalde sürmüşlüğüm yok.
Cut crease miydi? Yeni öğrendim ben.
Cut crease öğrendin değil mi? Evet, cut crease bana çok olmuyor göz kapağımın yapısına ötürü. Göz kapağı önemli.
Kısıtlamayan bir yeri var mı sence peki senin?
Kısıtlamayan, yani genel olarak gerisi kısıtlamıyor. Çok şükür bol bol yer var. <laughs> Ürünü kullanacak, sürecek.
Kendini özgür hissettiğin, kimseyi görmeyeceğin bir günde, mesela kamp, mesela akşam sahilde ateş başındayken hangi ürünü kullanırsın?
Ben her zaman ama her zaman makyajda en olmazsa olmazlardan bir tanesi allık. Sana Touch It allığı göstereceğim şimdi. Hem de ben bu rengi aşırı tatlıymış. Kaç numara bu? 291 Sunset. Böyle yazın olur, sonbaharda olur, kışın olur. Aşırı joker bir renk.
Benim için allık. Allık sağlıktır.
Özgürce, hiç çekinmeden makyajın neresini abartmaktan hoşlanıyorsun?
Maskara. O yüzden Beaulis'in Curl It maskarasından bahsedeceğim sana birazcık. İhtiyacın olabilir. Şöyle fırçasını gösterelim. Kirpikleri çok güzel kıvıran, aynı zamanda dolgunluk veren, aynı zamanda böyle siyah siyah gözükmesini sağlayan makyajın en önemli tamamlayıcılarından bir tanesi. O yüzden maskara diyeceğim.